Nefesim sıkışıyor.
Canım birazcık su iç, rahatlarsın.
İstemiyorum. Yine aynı şey olacak. Yine aynı şey olacak. Lanetlendik mi biz? Biz lanetlendik mi? Niye böyle oldu? Yoksa birilerinin ahını mı aldık? Niye? Aldık herhalde. Anlamadım ki ben niye bu kadar acı çekiyorum?
Bir şey olduğu yok canımın içi, bir şey olduğu yok. Bak birazdan kalkacağız, evimize gideceğiz, merak etme.
Bütün gün zaten kötü bir şey olacağını hissettim. Hissettim. Dün gece Can'ı rüyamda gördüm. Çocuk koca koca dalgaların arasında kayboluyor. Anne diyor, bağırıyor, beni çağırıyor. Anne yardım et diyor. Atlıyorum, arıyorum yok. Arıyorum yok. Ama sesi hala kulağımda.
Kabus işte.
Yok. Bu seferki çok gerçekti, çok gerçekti. Ter içinde kaldım. Gidip Berna'nın yatağına yattım.
Canım gel. Gel. Bak devamlı aynı rüyaları görüyorsun, tamam mı? Bunları kötüye yorma lütfen.
Yok ama bu sefer ilk defa Can'ı gördüm. İpek Hanım'a haber verdiler mi?
E söyledim ya güzelim, hastanede yemek mi ne varmış? Herkes orada. Bize acil doktoru ilgilenecek.
Öyle olmaz ki.
Niye?
Söylesene. İpek Hanım'ın hastası desene.
E söyledim mi?
Söylesene, bir şey söylemen lazım.
Konuştum ben onlarla.
Susarsan olmaz ki.
Lütfen sakin olur musun bak?
Nerede ama?
Sakin ol bak.
Doktorlar nerede?
Sesine dikkat.
Koskoca hastanede doktor yok.
Tamam bak sakin ol.
Doktorlar nerede?
Canım sa- sakin olur musun artık? Lütfen sakin ol bak, hastanedeyiz, kendine gel. Berna'yı düşündüğün zaman hep böyle oluyor. Tamam bak. Lütfen gözlerime bak. Bak gözlerime. Derin bir nefes al. Tamam, yavaşça ona kadar say. Hem ciddi bir şey olsaydı bize haber vermezler miydi? Ha? Düşünsene. Şimdi iç bir yudum, tamam mı? Birazcık rahatla. Gel buraya.
Peki, görüyorum.
Hmm. Evet. Görüyorum.
Maşallah senin de görmediğin şey yok. Her şeyi görüyorsun zaten. Cin gibi.
Evet. Yani bu gece beni yenmek için ne kadar hevesli olduğunu da görüyorum. Ama hayal kırıklığı sana çok yakışacak.
<laughs> Ya şunun gerçek parasını oynasak kim bilir ne diyeceksiniz birbirinize.
Orhancığım hayatta her şey para değildir. Yani bu fişlerin hepsi bağış şampiyonluğunu belirleyecek. E bağışlar S M hastalarına. Yani hırsıma değer. E var mısın yok musun? Bak şimdi yani benim aldığım risk daha yüksek.
Oo, acayip. Ama şöyle bir şey var biliyorsun, hayatta daha fazla risk alırsan daha çok kazanırsın diye bir şey benim bildiğim kadarıyla yok. Var mı?
Onu bilemiyorum doktor ama aşkta kaybedersen oyunda kazanırsın diye bir şey var.
Ee, kıyamam. Kıyamam doktoruma. Aa, doktor. Peki sen şimdi bu kadınların gerçek hislerini, gerçek düşüncelerini anlamakta, sezmekte uzmansın. Bir teorim var da e, onaylarsan sevinirim. Eğer bir kadın mutluysa, huzurluysa, bir derdi yoksa zaten hiçbir şey onları rahatsız etmez. Ama bir minik böyle bir mutsuzlukları, rahatsızlıkları varsa başlarlar, küpeler sallanır, dudaklar büzüşür. Ha? Ha? Ne diyorsun?
Allah Allah. E tamam hadi boş muhabbeti bırakın. Var mısın yok musun?
Evet. Artırıyorum.
Hmm.
Hadi bakalım.
Böyle.
Oo. O zaman pekala.
İpek Hocam, e, acilde bir hastanız var. Altı yaşında, Can Öğün. Annesi Mehtap Öğün.
Tamam tanıyorum. Nedir sorun? Hepsini sürüyorum efendim.
Oo.
E, kanlı ishalle geldi. Hemodinamik olarak stabil. Denge sorunu var biraz. Aile ısrarla sizi görmek istiyor. Biz de gerek olmadığını söyledik.
Ee, gastroenterite bağlı su kaybı vardır. Hemen acilde intravenöz sıvı tedavisi düzenleyin. Sonra servise çekeriz.
Tamam.
Beyin tomografisi çekildi mi?
Hayır, ishali var diye gerek duyulmadı.
Kalp ritmi nasıl?
Stabil.
Pardon Ateş Beyciğim ama bu tıp fakültesi üçüncü sınıf gastroenterit vakası. Yani oyunu bırakmıyorum. Sen şimdi hemen git söylediklerimi yapın. Ondan sonra ailesine işim biter bitmez mutlaka geleceğimi söyle.
Tamam.
Hadi var mısın yok musun?
Yok mu?
Pas.
Pas.
Pas. Siz kazandınız hanımefendi.
Öf diye ben buna derim. Böyle kadınlar hakkında ahkam keseceğine kendini biraz oyuna verseydin Ateş.
Pırlantaların gö gözlerimi kamaştırdı, gözlerimi aldı, dikkatimi de aldı. Ben biraz hava alacağım. Parmağımı takip et bakalım. Bir daha.
İpek Hanım ne zaman gelecek? Bu nasıl hastane? Doktor yok resmen.
Ee, hastanenin özel bir gecesi varmış sanırım. Meşgul dediler ama.
Evet. Hastanenin özel bir bağış gecesi var bu akşam.
Tut bakalım bastonu. Bir daha.
Nesi var? Nesi var? Ne oluyor?
Tamam dur, sakin ol, sakin ol.
Ne oluyor?
Anlatacak elbet.
Beyin kasların kontrolünü kaybediyor.
Ne?
Açık diyebileceğim başka bir şey yok henüz.
Düzelecek ama değil mi? Yani yarın evimize gidebileceğiz değil mi?
Ekibim sorularınızı yanıtlayacak.
İshal yüzünden su kaybı oldu demişlerdi.
Dediğim gibi, ekibim daha sonra yanıtlayacak sorularınızı.
Ben soru sorabilir miyim peki? Ama yalan istemiyorum. Büyükler çocuklardan daha çok yalan söylüyor.
Doğru.
İki sorum var. Önce zor olanı mı sorayım, kolay olanı mı?
Kolay. Zor.
Balıklarda boğulur mu?
Hayır. Kolay olan?
Yarın okula gidebilecek miyim?
Hayır.
Oley be!
Çak bakalım.
Canım.
Karıncam değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.